Merhaba arkadaşlar. Tarih 12 Aralık 2022. Öncelikle şu aldığım dereceleri göstereyim. İlk defa yarışlara katıldım arkadaşlar. Biliyorsunuz, takipte olanlar iyi biliyor. Daha kendimi hazır hissetmemiştim aslında yarışlara da. Yine bir şansımı deneyim. Bir de ısrarla çağırdılar. Hani gel katıl aramıza diye. Onun için iki tane kuş gönderdim. Kuşlarımdan birincisi ikinci oldu. Biri üçüncü oldu kendi kategorilerinde. Yani bu sene ilk yarışmamda. Bu sene demeyeyim ya, daha doğrusu. İlk katıldığım yarışlarda bir ikincilik bir üçüncülük. Bu da yani benim açımdan büyük başarı. Çünkü ikisi de kendi ürettiğim kuş. Normalde 4 kuşla katıldım ama iki tanesi dışarıdan aldığım kuştu. Bunların ikisi de kendi ürettiğim kuş. Onun için de benim açımdan sevindirici bir olay. %100 başarı sağlamış olarak görüyorum kendimi. Şimdi arkadaşlar hemen yine kümesimize dolaşalım. Nem 63. Onun da sebebi az önce şu yerleri falan güzelce köpükle yıkadım. Benim için olmazsa olmaz temizlik ve hijyen. Onun için içeride biraz nem arttı. Sakınca olacağını düşünmüyorum. Sıcaklığım 21.5. Hemen salmayı göstereyim arkadaşlar. Şurada bir tane resesif erkeğim var tek. Biraz yağlı olduğu için onu buraya tek olarak ayırdım. Burada yarışmada 3. olan kuşumun yavruları var ve pao taşıyıcı yavrular var. Yumurtaları bir yere toplamıştım. Şöyle netleme yaparsa şurada tepeli zaten yine görülecek. Ve bir tane de onun kabak yavrusu var şurada. Diğerleri pao yavrusu. Orta katta arkadaşlar bengallerim var. Burada salma üretim yapıyorum. Şu an için. Bunda 4 yumurta var. Bu boş. Bunda yine yatan bir bengalim var. <clears throat> Burası boş. Ondan sonra arkadaşlar alt göze geçelim. Burada dişilerim var fazlalık. Gloster dişilerim. Onlar tam hazır değil. Diğerleri birer posta çalışsın. Daha sonra bunları çalışacağım. Şurada bir sarı opalım var. Orada hazır değil daha dişi. Burada yine arkadaşlar Alman tepeli yeme düşen yavrularım var. Şöyle 15 Kasım'da çıkmışlar. Babaların yanlarına bıraktım yine. Hem yumurtada yatan anneyi rahatsız etmesinler diye. Hem biraz da babaları bakımlarına destek olsun diye. Arkadaşlar burada yine bir numaralı takımım var. Resesif. Bu yumurtaları yaptı ama yatmadı. Onun için yumurtalarını No 11'e kaydırmışım. 2 numaralı takımım yine aynı şekilde resesif. 9 Aralık'ta yumurtaları koymuşum. Nasip olursa 23 Aralık'ta yumurtalar çıkacak. Burada bir takım var arkadaşlar. Almantepe. Beyaz tepelim. Dişi netlemiyor. Sarılı programım erkek. Biraz uzaklaşayım. Yani şu an netledi. O da 5 Aralık, 19 Aralık'ta yavruları çıkacak nasip olursa. Burada da arkadaşlar yine bir o az önce gösterdiğim erkeğin yavruları. Yani normalde 10 Aralık dün çıkması gerekiyordu, evvelsi gün. Çıkmadı. Günü geçtiği için de anaç kuş üstlerinden kalktı ama yumurtaları kontrol ettiğimde yumurtalar şu an dolu. Yani içinde yavrular hareket ediyor. Onu da birazdan gösteririm. Onları kuluçka makinesine koydum. Yani anne yatmayı bıraktığı için onu artık şu an için dinlenmeye aldım. Bir 5-10 gün dinlendirir. Daha sonra tekrar işe atarım. Burada arkadaşlar yine yatan bir tane beyaz dikli programım var. Alman tepeli eşleme. Erkeği şu yandaki. Onu yatırdıktan sonra bunu yatırttırdım. Yani şu an o takımda yatıyor. Bu takımda yuvaları ördü ama daha bir hareket yok. Yine bu takımımda arkadaşlar ilk yumurtaları birazcık kalsiyum eksikliğinden, çünkü beyazı dışarıdan aldım. Sanırım alan arkadaş düzgün bakım yapmamış. Onun için yumurtaları kabuksuz attı. Kalsiyum takviyesi yapıp tekrar eşe attım. Yine aynı şekilde yuvayı ördü. Yumurta beklenmekte. Burada arkadaşlar 4 adet yavrumuz var. 2 tanesi normal kendi yavrusu sarı Alman tepeli eşlemeden. 2 tane de Pao taşıyıcı eşlemeden gelen yavrular var. 4 tane. Biraz hızlı konuşuyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum ne kadar anlıyorsunuz ya da anlatabiliyorum. Bu da benim böyle bir huyum yani, hızlı konuşmak. İnşallah dediklerim anlaşılıyordur. Burada arkadaşlar yine toplama bir yumurta koleksiyonum var. Yumurta koleksiyonum diyeyim daha doğrusu. Yine yatmayan ya da tek yumurta yapan, yumurtaların ikisi üçü boş çıkıp biri dolu olan. Orada da arkadaşlar şu an 4 tane sağlıklı şekilde yavrum büyüyor. Şöyle ben notlarını buraya alıyorum. Hatta burada bir yavru ölmüş. Ama hangisinin yavrusunun öldüğünü bilmediğim için de bilezikleri taktıktan sonra renk durumuna göre oradan kayıt işlemlerini gerçekleştireceğim.
Şimdi arkadaşlar buradaki dişi pao benim hatam. O da niye benim hatam? Cumartesi günü yemlerini değiştirdim. Yazık hayvana yem koymamışım. Dün de altında yumurtaları vardı. Hayvan aç olduğu için yumurtadan kalkmış. Ama yumurtaların daha dolu olup olmadığı belli değildi. Şöyle göstereyim. 9 Aralık'ta yumurtlamış. Onda da yine 7 tane yumurta vardı altında. 24 numaradan falan. İşte o 24 numara dediğim kuş da derece alan kuş. Onun yumurtaları vardı. Yine bir toplama yuvaydı. Yani bilmiyorum. Onları da yine kuluçka makinesine koydum. İnşallah onlar da sıkıntı olmamıştır. Yine arkadaşlar burada bir takımım var. Yatıyor. O 7 Aralık 2 tane dolu dedi de az önce gösterdim. Pao Tepeli'nin yumurtaları. Onun yumurtalarını üst tarafa kaydırdığım için daha sonra tekrar iş atmıştım. Yine onda da 9 Aralık 23 Aralık'ta nasip olursa çıkacak yine Pao Tepeli eşleme. Burada arkadaşlar yeni yumurtaya başlayan kuşum var. Hatta şurada göstereyim. Yatış 13 Aralık, yani yarın. Yarın yumurtalarını tamamlayacak. Yumurtalarını altına süreceğim. Hayırlısıyla yavrular gelmeye başlayacak. Buradaki takım yani şu an 14 numaralı göze geldik arkadaşlar. Yine netleme yapmıyor. Yine bir pao pao işlemi. Onun da yumurtası geldi. Onun da yumurtasını salı çarşamba günü altına süreceğim. O da şu an için beklemede. Yine burada bir pao tepeli pao taşıyıcı işlem arkadaşlar. O da yine yumurtaya başladı. Onun da yumurtalarını yarın itibariyle altına süreceğim. Pao tepeli yarışmadan geldi işte arkadaşlar bu. Bu dışarıdan aldığım bir kuştu. Derece almadı. Yani çok da umursamıyorum çünkü dışarıdan aldığım bir kuş. Derece almış olsaydı da yani bundan kendime bir pay çıkarmayacaktım. Sadece yarışma gözü görsün diye gönderdim. O da tekrar eşe atıldı. Yine burada bir gloster takımım var kula. Yavaş yavaş yuva örmeye başladılar. Yine burada Pao takımım yumurtada yatıyor. O da 20 Aralık'ta çıkacak. Burada bir tane beyaz opalım var arkadaşlar. Erkek. Gerçi o sarı opalla eşe atmıştım ama sarı opal hazır olmadığı için ayırdım. Yuvaları sökmemişim. Onları daha sonra tekrar eşe atacağım. Burada arkadaşlar bir yeşil gloster takımım var. O da aynı şekilde yumurtada yatıyor. Yumurtalarını daha bugün koydum altına. 12 Aralık, 26 Aralık.
Burada arkadaşlar yine bir pavo taşıyıcı dişi, pavo erkek eşleme. Daha önce bu dişiden yavru aldım. Tekrar eşe attım. Burada arkadaşlar yine bir pavo tepelim, pavo taşıyıcım. Daha bu takımda henüz daha yavru veya yumurta almadım. Burada arkadaşlar yine pavolarım var. Pavo taşıyıcı demeyeyim bunlar artık. Bunlar pavo yavrularım. Ve pastel yavrularım var şurada. Toplamda 3 tane pastel, 3 tane pavo yavrum var. Yine arkadaşlar burada bir pastel tepeli yarışmaya gidip derece alan kuşun kardeşi. Onun da şu an gayet güzel 3 yavrusu var. İyi hadi düşürdük elimizden ama bir şey olmadı. Onu da şöyle koyalım. Burada arkadaşlar yine o kuşun diğer kardeşi yumurtada yatıyor. Şu an için kameralarda durum bu. Yanlış hatırlamıyorsam çalışmayan, daha çalışmaya başlamayan 26 takımdan şu an için 3 takım var. 23 takım hayırlısıyla. Pardon 3 demeyeyim. 3, 5 takım var. 26 takımdan 21 takımı çalışıyor. 5 takımı şu an daha beklemede. Bir nefes alayım. Çok hızlı konuştum, yoruldum. Burada arkadaşlar Gouldian Finch'lerimiz var. Burada öncelikle bir takım Bengal'im var. Bakıcı. Burada yine bir Goldie takımım. Buraları hızlı geçeceğim arkadaşlar. Çünkü kuluçka makinesinde yumurtaları oraya geçtiğim zaman anlatacağım size. Yine burada şöyle göstereyim. Silver'larım, beyazlarım, mor göğüsler. Yine burada bir silver'a beyaz takımım. Bunun eşi mavi olması lazım. Yuva kızdırıyor. Tekrar yumurtaya başlayacak. Şu an için yumurta yok. Yumurtaları var aslında makinede ama tekrar yumurtaya başlayacak. Şu kuşum bu ara bir keyifsiz. Ona da vitamin takviyesi giriyorum. Hayırlısıyla toparlayacak. Yine burada bir beyaza mavim var. Bu da şu an sahte yumurtada yatıyor. Onun da yumurtaları kuluçka makinesinde. Şimdi arkadaşlar buraya gelelim. Burada toplama yaptığım beyaz bengal yavrularım var. Toplam 6 olması lazım. Aynen 6 tane yavrum var. 4 burada. 2 dışarıda, anne baba 8 tane toplamda şu an. Yine burada gold yumurtalarını bekleyen bir takım bengalim var.
Burada yine bir takım Bengal. Bunlar da tekrar yumurta yaptıklarında altlarına makineden gold yumurtaları sürülecek. Burada sahtede yatan bir tane Bengalim var. Sahte değil, yumurtaya başlamış. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapıyorum. Salmadaki kuşların altına buradan topladığım yumurtaları atıyorum. Şansıma ne çıkarsa artık. Bunları da gold yavru baktırıyorum. Şurada epeyce bir yavrum var. 7 tane olması lazım sanırım. 7 tane gold yavrusu sağ salim yaşamakta. Şöyle tekrar bir kümesi göstereyim. Buradan arkadaşlar diğer odaya, kuluçka makinesinin olduğu odaya geçeceğiz. Benim için arkadaşlar dediğim gibi öncelikle temizlik, hijyen. Onun da sebebi astım olan arkadaşlar bilir. Şöyle ilacı kullanıyorum. Ben de ağır derecede astım var. Yani hem kendi sağlığım açısından hem de kuşların sağlığı açısından kümesi mümkün mertebe temizlerim. Temizlemek zorundayım. Yoksa ilk başta ben rahatsız oluyorum. Bugün işte yine suluklar değiştirildi. Yemler döküldü. Alt teller değiştirildi. Yıkandı. Kağıtlar yine aynı şekilde, rulolar değişti. Yerler aynı şekilde yıkandı. Yani benim için dediğim gibi temizlik olmazsa en başta ben rahatsız oluyorum, tıkanıyorum. Onun için de temizliği mümkün mertebe en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Onun dışında arkadaşlar yine şöyle çıkalım. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Yani şu kraft kağıttan bulamıyordum ben. Onu buldum. Güzel kafeste. Ben çok faydasını görüyorum. Diğer naylonlu kağıtlara göre daha avantajlı. Fiyat olarak pahalı. 70 liraya aldım bir tanesini. Ama benim açımdan faydası var. Niye faydası var? Çünkü ben altlarına direkt kesme olarak kullandığım için giriş çıkışları kafesin altına sürmesi falan daha rahat oluyor. Onun dışında da 2-3 günde bir kağıtları yerinden alıp pisliğini döküyorum. Ve şöyle bir tane plastik malzemeyle üstündeki fazla pisliği kazıyorum. Yani diğerinden 5 sefer kullanacağım, 6 sefer kullanacağım ama bu bana bir altına koyduğum bir kağıt nereden baksanız aşağı yukarı 1 ay 45 gün gibi bir sürede yetiyor. Onun dışında yine burada her zaman gösterdiğim gibi ürünlerimi göstereyim. Şu şekil kullandım. Probiyotikler, Triflikan.
Onun dışında sulfazemetin, tetramatetin. Şunları daha kullanmadım yani, al dediler, tavsiye ettiler ama açıkçası kullanmadım. Şurada doksimisim var üst solunum için. Şu kuşlarda uygulayacağım boya. Sirke ruhu urlu olan kuşlarımda Vitaform. Hem vitamin hem antibiyotik. Şurada kullandım. Kalsiyum. Çimlendirme yaptım buğdayım. Çimlendirme yaptım karışık tohumum. Onun dışında şurada topladığım yumurtalarım. Onu da şöyle açabilirsem göstereyim. Toplamaya başladım yumurtalar. Bunları da artık altlarına süreceğiz. Ben dördüncü yumurtayı beklemiyorum. Üçüncü yumurtayı yaptığı zaman yani 2 gün topluyorum. Üçüncü gün kuşların altına yumurtayı sürüyorum. Yemeleme makinesi. Onun dışında yemler kovalarım. Şurada kullandığım Gazi'nin Bionka maması. Onun altında mamayı nemlendirmek için raskım. Şöyle. Dışarısını göstereyim. Daha dışarısını toparlamaya geçmedim. Hadi buraya da göstereyim arkadaşlar da. Burası da işte kuşlardan kalan zamanda zaman geçirdim. Terasım. Yıkamış olduğum pis çıkan alt tellerim. Fazladan kirlenmiş olan keçileri yıkadım, astım. Şu parça olanları atmıyorum. Onları daha çok Gold ve Bengallerin yuvalarında kullanıyorum. Çünkü onlar birazcık aşırı kirlenme yapıyor. Marco Bey için yapmış olduğum çim. Ona da buğday çimlendiriyorum kedime. Onun dışında burada çimlendirme takımlarım, su taşıma aparatım, ilaçlama aparatım işte. Burada da arkadaşlar temizlik yaptığım yer. Şöyle göstereyim. Bunun içinde de yuvalarım var, iplerim. Yani beni bilen bilir, benim her şeyim tamamıyla şeffaftır. Ben de gizli saklı hile hurda olmaz. Neyse o, yani kimseye kendimi iyi göstermek amacıyla iş yapmam. Dediğim gibi öncelikle kendimi düşünürüm. Kuşlarımın sağlığını düşünürüm. Ondan sonra yemleri her gün değiştiriyorum arkadaşlar. Mutlaka dökerim. Yani şunu da göstereyim arkadaşlar. Hazır şey yapmışken yaptığım temizliğin şeyi, çoraplarım ıslak. Ve biz Aralık ayındayız. Bu kuş sevdası da böyle bir hastalık.
Şimdi arkadaşlar diğer odaya geçiyorum. Yine tekrar bu odaya geliriz. Videoyu durduruyorum. Bu da arkadaşlar diğer oda. Ardi olarak kullandığım oda. Şurada kullandığım kanarya yemleri, natural, goldler ve ispinot şeyler için, bengaller için kullandım. Vivit yemi, kuş nakliyesinde kullandığım taşımalarım, kullanmış olduğum mamalar ve kuluçka makinesi. Şimdi arkadaşlar kuluçka makinesini şöyle göstereyim size. Çıkan yumurtaları buraya atıyorum. Özellikle goldilerde. Çünkü onların birazcık huyu değişik olduğu için ne yapacakları belli olmuyor. Diğerleri de şu dediğim günü geçen kuşun yumurtaları, yatmaktan son anda vazgeçen ama yumurtalar dolu. Şurada da o yem vermeyi unuttum dedim. Kuşun yumurtaları var. Onları da şu an için attım içine. Birkaç güne artık tamamıyla belli olur. Şurada bir yerde benim bir ışığım vardı. Neyse diğer odada kalmış herhalde o. Yumurtalar doluluk oranını gösterecektim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu iki sıra tamamıyla dolu. Şu sırada yavaş yavaş yani edinilen tecrübeler gereği 2 gün 3 günlük yumurtalar. Bunlar da bir iki güne damarlanmaya, kalp atışları belli olmaya başlar. Kuluçka makinesini şöyle göstereyim. Direkt altına biraz su döküyorum. Nem olayını sağlasın diye. Şimdi kapağı takacağım. O zaman tekrar göstereyim. Çünkü tek elde takılmıyor. Yine arkadaşlar videoyu durduruyorum. Ha şunu da göstereyim. Şurada da çıkmış olan gold yumurtaların kabukları. Yani şu makinede sorunsuz olarak yavrular çıkıyor. Yani sahte yumurtayı yatırdım. Kuşların altına daha sonra yumurtaları sürüyorum. Şurada da işte yine aynı şekilde kayıt tutuyorum. Benim için çünkü yavru almaktan ziyade aldığım yavruların annesini babasını takibini sağlamam önemli. Çünkü hem bu benim seni yapacağım eşlemelerde hem de satarken kardeş kardeşe denk gelmesin diye kuşlar olabildiğince hatasız tutmaya çalışıyorum. Hata yaptığım yerde de onların bileziklerini ayrı yazıyorum. Yani yuvaları karışan kuşların bileziklerini ayrı yazıyorum. Onları artık yani bir şekilde satışını da gerçekleştirirken alan kişiye söylüyorum yani. Diyorum ki yani %10, %20 kardeş çıkma ihtimalleri var. Ben çünkü dediğim gibi birazcık o konuda şey yapıyorum. Kardeş kardeş eşlememeye çalışıyorum. Ki eşlememeye çalışmıyorken eşlemiyorum ama dediğim gibi bazı yumurtalar üstünden kalkıyor, gün şaşıyor falan derken sıkıntı oluyor. O sebepten onların da mümkün mertebe kaydını tutuyorum.
Şimdi arkadaşlar kuluçka makinesinin fişini taktım. Göründüğü üzere döndürmesini kendi sağlıyor. Belli aralıklarla yumurtaları döndürüyor etrafında. Ama ben iş sağlam olsun diye bazen yumurtalar çünkü dik geliyor. Dönmekten ziyade kayıyor. Çünkü sonuçta bu tamamıyla bu kuşlar için yapılan bir kuluçka makinesi değil. Biraz daha iri kuşlar, bıldırcın gibi tarzı kuşlar için olan bir makine. Tedbir amaçlı ben yine arada gün içerisinde 2-3 sefer kapağı açıp kendim döndürmelerini sağlıyorum. Yine arkadaşlar burada yuva malzemelerimiz. Yani gördüğünüz her şey kuşlarla alakalı olan şeyler. Burası RD birazcık dağınık. Burada yine salmalar için mamalı kaplarım. Bunları niye gösteriyorum? Bu gördüğünüz her şey belli bir fiyat karşılığı alınan şeyler. Yani yaptığımız masraflar çok masraflar. Yani aldığımız damızlıklar, verdiğimiz ürünler, verdiğimiz emek, verdiğimiz çaba. Yani şu an saat yanlış bilmiyorsam 2.30-3 olması lazım. Yani saat 9'dan beri bu işte uğraşıyorum. Yine arkadaşlar kuşların yanında geçiyorum. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar videoları çekmemdeki amaç yani bir YouTuber olmak ya da başka bir şey değil. Tamamıyla bu işe gönül vermiş arkadaşların, yeni başlayacak arkadaşların hani benim yaptıklarımdan bir pay çıkarmaları, ders almaları ya da ben de şunu da söylerim her zaman. Yani benim her dediğimi yap demem kimseye. Bak mantıklı geliyorsa yap, dene, yanıl, öğren. Çünkü ben bu işe başladığım zaman yani benim elimde 4 dişi 2 erkek kuşum vardı 5 sene önce. 5 senenin sonunda ürettiğim kuşları devamlı satışını gerçekleştirerek her bir sene üstüne koyarak şu an geldiğim durum bu. Şu an 40 göz üretim kafesim var. 3 kat salmam var. Toplamda 26 takım kanaryam var. 7 takım goldim. Aşağı yukarı işte 6-7 10 takım kadar da bengalim var. Güzel uğraş, güzel bir hobi. Düzgün yapıldığı zaman, düzgün bakıldığı zaman ev ekonomisine katkı sağlıyor. Öncelikle onu da söyleyeyim. Yani yaptığın iş temiz olursa müşteri seni her zaman için fazlasıyla buluyor. Arkadaşlar şu kuşları tekrar gösterip videoyu kapatıyorum. Videoda için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet. Hayırlı günler.